Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzda altından bahsetmiştik, ons altından. Onun grafiğinden bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. Ne demiştik arkadaşlar? Öncelikle şurada bir yükselen trendimiz var demiştik. Şurası bir destek bölgesi demiştik. Sonra ilk tahminimiz neydi? Sarı ile gösterdiğimiz yer. Burada yükseleceğini öngörmüştük. Ne oldu? Şurada biraz bizi bir yanılttı. Akümülasyon bölgesi dediğimiz destek arz talep bölgesinde bizi biraz beklettiğini gördük. Ondan sonra bir veri gelişiyle ya da bir yüksek bir para girişiyle şurada bir imbalanslı dediğimiz, yani böyle direkt yüksek bir mum çubuğuyla yukarı gitti. Aynı şekilde yine yukarı gidiyor. Şu anki hedefimiz neydi? Şurası 2414 dolarlar civarına kadar geleceği ve buranın biraz takılıp şura kısımlara geleceğini öngörmüştük. Fibonacci çizmiştik. Fibo 1.618 kısmına kadar geleceğini söylemiştik. Buradan sonra da burada oyalanıp yukarı gideceğini söylemiştik. Bu bizim birinci senaryomuzdu. Birinci senaryomuzda bizi ne yaptı? Şu kısımda biraz bizi bir arz talep bölgesine soktu şu kısımda. Sonra yükselişe devam etti. Birinci senaryomuz yine gideceği gibi öngörülüyor arkadaşlar. Burada ne olacak? Buradan yükselmeye devam edecek arkadaşlar. Benim tahminim Amerika faiz indirimlerine başlayınca bu yükseliş daha da yükseğe gider. Çünkü neden? Dolar değer kaybedecek, altın kazanacak. Yani altın baz kısımda olduğu için şu anda bu şekilde yükselecektir diye ben tahmin ediyorum. Benim öngörülerim bu. Ha, oldu ki ikinci öngörümüz, yani şu çizdiğimiz olursa buradan ne demiştik? Şuradan biraz düşer. İşte burada akım biraz şuralara düşebilir düşerse. Buradan biraz akümülasyon olur. Yani de arz talep bölgesinde kalır. Ondan sonra da yukarı doğru çıkar demiştik. Böyle. En kötü senaryomuz da beyaz olan ne demiştik? Buraya düşer. Burada böyle biraz oyalanır. Sonra komple aşağı doğru düşer. 2085 dolara kadar düşer demiştik. Şöyle bir şey yapmıştık. Yani şu anda birinci senaryonun daha ön planda olduğunu ben önermiştim. Birinci senaryo yine hala ön planda olarak gözüküyor arkadaşlar. Sene sonuna kadar altın 1.618 kısmını kırar diye tahmin ediyorum. Oradan da 2700 küsürlere kadar da gidebilir arkadaşlar. Yani yine şu an hala izliyoruz. Şu an haberler, akışlara göre altın yükseleceği gibi öngörüyor arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.